Kanka piste çıkınca senden bir şey isteyeceğim.
Evet.
Biraz bir gidelim.
Kamera mı?
Telefonu açsana.
Benimkini mi?
Benimkini.
Nerede?
Şurada. Ha, küçük pistte yarış dönüyoruz bugün. Dur. Halledeyim.
Yeşil yanınca dedi herhalde daha.
İki kişiyiz zaten ya. elli beş yirmi bir. Ha, connect. Adam geliyor mu arkamızdan?
Ha, direkt piste mi şu an?
Aha.
Ha, ben bağlanacağız sandım.
Şurada tut bakayım. Çok belli etme de elinde telefon olduğunu. Kanka şeye gir. Ee, live data var ya, oraya gir.
Live data mı? Yes.
E, Combined'ı seç.
Evet.
Orada neler var? Coolant temperature, R P M. Gerçi tam hepsi ayarlıymış galiba. Tam telefonu şuraya koyabilirsin. Ekran açık kalsın ama. Çok görmeme gerek yok da kaydetsin diye sadece. Sonradan şey koyuyorum. Videoda overlay ekleyeceğim ona. Hala sarı. Kamera güzel çekiyor mu ya? Çekiyordu umarım.
Şu an ekran güzel gözüküyor.
Hilal ne yaptı?
Bilmiyorum. Ben gezerim dedi de daha buraya gelmemiş. Bu ilk yerde herhalde şurada bir
Bak buradan normalde şuraya gidiyorduk. Bugün farklı buradaki şeyi kullandırıyorlar. Karanlıkta gözüm de <laughs> görmüyor ki.
Gidelim bu tarafa.
On the roads now, there are two lanes closed and it's very
Oğlum sus ya, şu an onun zamanı mı? Yol trafik şey diyor.
Hadi koçum!
Şura beni korkutuyor ya.
İlk defa mı yağmurda sürüyor?
İlk defa burada yağmurda sürüyorum valla.
E ilk turları öyle dikkatli atarız yani. Ve lastiğin yeniyse.
Lastiğim yeni ya. Hop attım bir.
Aa.
<laughs> E S P tutuyor ama dur kapatayım şunu.
En azından çalışıyormuş.
Aynen öyle.
Bir de hep gündüz geldim ya, geç gelince sanki farklı bir yerdeymişim gibi.
Ya bir de pist değişmiş dedin ya bugün. Ya bu ilkin günahı olmaz. Bu öğrencilik. Şimdi burası
Savrul bakayım, olmadı.
olmadı o zaman.
Tamam, abartmayalım. Şurada pist daha ilerliyor zannettim az önce.
Benim bir de E S P tam girdi oraya. Şeyimizi karıştırdı ilk. Ama bu tur daha iyi yaptı. Bir sınırını öğrendin kayma şeyini ya.
Biraz biraz. Yine de güvenemiyorum yüzde yüz.
Sonuçta günlük kullandığımız araba lazım. <laughs>
Yani normalde çünkü şey oluyor, öğreniyorsun, referans noktalar alıyorum kendime, tamam mı?
Abi. E bir de karanlık şimdi.
Şimdi aynen gö- gö- göremiyorum.
Yani şu köşeye mesela
Bir de eski referans noktalarım çalışmıyor çünkü pist değişmiş.
bir de karanlıkta kalmış. Çimlerden gözükmüyor dönüş yerleri dediğim gibi.
Hoppa, çok girdik içeri. Hadi yavrum git.
Olur olur. Bu da falan iyi tutuyor yani.
Kafadan iyi tutuyor ya bu araba. Lastiklerim de iyi.
Beğendim ya. Oturaklı yani.
M X beş tutar mı? Ondan emin olamadım ama şimdi.
M X beş tutuyor ya. Bundan daha iyi tutuyor.
Tutuyor mu? Aa ne bileyim hafif ya. Kapat kapat. <laughs>
Bas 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 bas.
Sol üç, beş, on. Benim koordinatları yanlış verdim. <laughs> Yanlış sayfa, yanlış sayfa. Şah Batur. Gül Batur.
Yalnız ben bu Focus'u yakalıyor muyum?
Sanki.
Kanka Focus'u yakalıyorsam sen onu sat amına koyayım.
Dayı bizi geçmedi çünkü bir tur daha bindirmedi bize.
Bence de. Belki yavaşlamış olabilir arada. Ben onu fark etmedim hiç ne yapıyor.
Yanımızdan hızlı geçmişti. Ama yakaladık.
Aynen. Biraz zorlamıyorum bile şu an.
Aynen. Dayı zorlamayacaksan arabasının egzozunu dinlemeye gelmiş.
Burada mı savurduk az önce? Hop.
O bizi ilk geçti. Dedi ki ben bunları geçerim.
Bu dedi dandirik Mazda. Bu dedi gezmeye gelmiş.
Aynen Mazda'la gelmiş dedi bunlar dedi. Dayıla dedi hibrit mi diyor.
Bir şey oluyor çünkü duramaya gelirken boşta geliyorsam motoru komple kapatıyor. Tam durmana gel gerek kalmadan. O yüzden şey yapmış olabilirler. Hani bu niye sessiz bu kadar?
Focus strese girdi Focus.
Kaçaman kovalarım adamı.
Dayı daha bizim ilk turumuz ona göre.
Pisti öğreneyim biraz.
Aynen.
Bu lastiklerle ilk defa geliyorum buraya.
Oğlum sen değiştireceğim diyordun ya şimdi lastik de yeni. Onun da etkisi olur.
Eski lastikler çok fena kabaktı ya. Paramparça olmuştu pist gününün sonunda. Çünkü zaten araba hayvan gibi önden kayıyordu. Kuruda gelemedim ya. Kıyas yapacaktım.
Focus'cum sen bunu sat ya dediğin gibi. Öldürdün bizi hadi. Hadi baba.
Kanka aramızda en az yüz yirmi beygir var.
Bence de.
Benim arabam zaten yüz yirmi beygir.
O şey değil mi?
O iki yüz elli vardır ya en aşağı.
Aynen.
Focus R S'e benziyor. Hani çakma değilse.
Ben de R S gibi gördüm ama.
Aa, sarı bayrak yanıyor lan, ne alaka?
Sol.
Gerçi dur, sarıdayız şu an. Niye böyle?
Yok. Devam ediyor.
Bitti mi acaba? Kaç dakika oldu ki lan biz başlayalım?
on dakika olmadı bence ya. Hmm, bitti galiba değil mi?
Ha, finish bayrağı açılmış. Bitmiş amına koyayım. Ne ara on dakika oldu ya?
Adam focus. Vay, iyi geçti vakit.
Güzel.
Nice. Eline koluna sağlık kardeş.
Tam tam tam. Ne demek? Ben de acaba sarıyı şey yapmadım da adamı.
Ben de bunu geçtik diye mi acaba? Geçme kuralı mı var acaba?
Yok yok, yol verdi ya, geçebiliyoruz o zaman.
Ceza puanı mı veriyorsun?
Bilmiyorum ki. Bakayım bir şey diyecek mi? All okay. Bizden mi geliyor yanık kokusu?
Bir ara veririz ya. Şurada bir şey mi yapıyor?
Ha aynen. Hilal nerede?
Bilmem.
Peki.